Ama onu söylemeden önce hemen Profesör Doktor Cevdet Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum ödülü vermesi için. Evet. Ve Pazar sürprizini de sahneye davet ediyorum. En iyi magazin programı ekibi olarak Hüseyin Hatun, ekip hemen buraya geldi anladığım kadarıyla. Hüseyin Bey, hoş geldiniz. Ödülünü alırken şu anda alkışlarınızla. Bir şey söylemek ister misiniz? Magazin ekibi olmak zor bir şey mi? Uyumuyorsunuz, etmiyorsunuz gibi geliyor bana.
Valla ben öncelikle şunu söyleyeceğim. Ben çok sevgili Deniz Seki gibi şarkı söylemeyeceğim. Ama birkaç tane cümle var söylemek istedim. Öncelikle magazin eminim izlenmiyor dediniz ama siz de bir yayıncısınız. Bence magazin izleniyor. Doğru mu arkadaşlar?
Yalan söylemeyin dedim onlara, izliyorsunuz.
Çünkü izlenmemiş olsa eminim bu ödülü almayız. Buna inanıyorum öncelikle. Sayın Valimin de dediği gibi güneşin doğduğu kentten, güneşi solmayan, güneş kadar aydınlık, siz önemli üniversite öğrencilerinden böyle bir ödül almak bizi son derece mutlu ediyor. Sizlere, Gençlik Kulübünüze çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü öncelikle İç Yapımlar Koordinatörümüz, abimiz, her zaman bize destek veren, her zaman arkamızda hissettiğimiz Caner Erdem adına, daha sonra da tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.